Referanslarınızı iletirsiniz Ayşe Hanım.
Tamam.
Görüşürüz Ayşe abla.
Hoşça kalın. Hadi kızım.
Ayşe arabaya bin. Sen memleketine gitmeyecek miydin Ayşe?
Vazgeçtim.
Ha. Neden?
Siz yine nasıl buldunuz beni?
Biliyorsun ben seni bulurum.
Ne istiyorsunuz?
Bana bak. O yanındaki adamla çocuk kimdi?
Kemal Bey, kızı Zeynep.
Yani?
İş görüşmesine gittim.
<laughs> İş. Ya hangi akılsız bir katile iş verir ki? <laughs> Ay dur, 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 dur anlatma. Keyifle dinlemek istiyorum hikayeni. Şafak, sen bizi şöyle güzel bir yere götürsene. Kahvemi içerken dinleyeceğim hikayeni. Hadi anlat, dinliyorum.
Ne istiyorsunuz, ne anlatayım?
İşte şeyden başla. Niye memleketine gitmedin?
Orada kimsem yok artık. İş bulmak da zor. Değiştirdim fikrimi.
Doğru. Bir sabıkalıya kim iş verir ki? Arkanda da kimse yok. Öyle gariban. Bu işi nasıl buldun peki?
Lokantada gördüm bir ilan vardı, öyle buldum.
Çocuk bakacaksın yani.
İşe alırlarsa evet.
<laughs> Peki o çocuğun babası senin katil olduğunu biliyor mu?
Bilmiyor, bilmeyecek.
Ben söylemezsem tabii.
Suna Hanım, beni rahat bırakın artık, hayatımı yaşayayım lütfen.
Demek bakıcı olacaksın öyle mi? Çocuğun özlemini böyle mi kapatacaksın? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle el alemin çocuğuna bakarak avutamazsın kendini.
Herkesin acılarıyla baş etme yöntemi farklıdır.
Ayşe, sen beni aptal mı sanıyorsun?
Anlamadım.
Sen 2 gün önce çocuğunun öldüğünü öğrendin. Hiç acı çekmiyorsun. Bu işte bir anormallik yok mu?
Suna Hanım, daha önce de söyledim. Hayata tutunmaya çalışıyorum.
Ben pek ikna olmadım. Ama neyse.
Tamam yeter.
Nereye?
Gidiyorum.
Ayşe, daha sık görüşelim ne olur. Bak 2 gün görüşmedik, ne çok konumuz birikmiş.
Ben cezamı yeterince çektim. Tamam mı? Alacak verecek kalmadı artık. Bitti.
Ha. Her şey daha yeni başlıyor Ayşe. Huzura erdim dediğin anda beni bulacaksın karşında. Sana cehennemi ben yaşatacağım bu dünyada. Hadi güle güle. Git bana Davut'u bul.
Referanslarınızı görebilir miyim?
Ben dün telefonumu kaybettim. Şimdi yarın yenisini alacağım. Numaralar yüklenince ben size tebliğ edeyim. Bildireyim. Kafayı çalıştıracaksın Ayşe. Kafayı çalıştıracaksın.
Olur. Yani referanslarınızı görünce tekrar daha detaylı konuşuruz.
Evet anne. Anne birazcık üzülmüş. Anne uykusu gelmiş. Tamam mı? Anne biraz uyuyacakmış. Evet. Uyanınca seni kucağına alacakmış. Öyle söyledi. Evet. Gel gel. Aa. Evet her şey yolunda. Sen merak etme. Sen merak etme.
İpek. İpek.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Güzellik salonu mu? Ne yaptın kızım sen ya?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun.
Ben İpek Güzelsoylu ile görüşecektim.
İsim alabilir miyim?
Ayşe.
Ayşe Hanım, bir de soy isminizi alayım.
Yücel.
Yücel. Ayşe Hanım, randevunuzu göremiyorum. Yok galiba.
Ya yok, benim randevum yok. Ben İpek'in arkadaşıyım. Kendisini görmem gerekiyor.
Çok üzgünüm ama randevunuz olmadan sizi alamayacağım.
İşte ben diyorum ki ben müşteri değilim. Müşteri değilim, acil görmem gerekiyor kendisini. Siz iletirseniz benim geldiğimi zaten beni görmek isteyecektir.
Maalesef iletemem.
Niye iletemezsiniz?
Şu an kendisi burada değil.
Onu baştan keşke. Arayın.
Arayamam maalesef.
Nasıl ilerleyeceğiz, ne yapacağız, ne yapalım?
Sizi şöyle alayım. Kendisi gelecek gün içerisinde. Biraz bekletelim lütfen.
Tabii.
Buyurun.
İpek?
Efendim? Ayşe! Ayşe sen misin? İnanmıyorum. Sen ne zaman çıktın? Neden beni aramadın?
Aradım, aradım da ulaşamadım ki.
Ay telefonumu değiştirdim. Çok özür dilerim, unutmuşum.
Ay hayır, önemli değil. Ben internette adını yazdım, sonra burayı gördüm. Kızım bu ne? Ne yaptın sen?
Beğendin mi?
Çok.
Neler yapıyorsun? Ne zaman çıktın? Çok merak ediyorum. Bana her şeyi anlat.
Anlatacağım, anlatacağım. Her şeyi anlatacağım da. Benim senin yardımına ihtiyacım var.
Tamam. Ofisime geçip konuşalım.
Tamam.
Ay, çok güzel oldu.
Çantamı alayım, tamam.
Kızım, bugün bütün randevularımı iptal et. Ayşe, of. Çıkar çıkmaz neler yaşamışsın be Ayşe. Yani vallahi kabir azabı gibi.
Öyle. Ama kızım bulunca hepsi geçti biliyor musun?
Peki söylesene, sana mı benziyor yoksa babasına mı?
Babaannesi.
Ay yapma. Şeytan görsün o kadının yüzünü. Peki kendi kızına bakıcılık yapmak sana iyi hissettirecek mi?
Ben kızımın yanında kendimi iyi hissederim. Ama bunun için senin bana referans olman lazım.
Olurum tabii, ne demek? Yani referans olurum. Kolay da. Peki ya sonra ne olacak?
Ya adamın karısı geri dönerse ya da ne bileyim bu adam biriyle evlenirse, senin işine son verirlerse sonra ne olacak? Yani illaki bu adamın hayatına biri girecek değil mi?
O zaman hayatında ilk kadın ben olurum. Kızım için çok çile çektim. Gerekirse Kemal'i kendime aşık eder, kızıma annelik yaparım. Hiç gerek yoktu ki bunlara.
Canım benim, sen her halinle güzelsin. Tabii ki gerek yok. Ama şöyle biraz ışıltı, parıltı fena olmaz değil mi?
Uzun sürmez ama değil mi?
Sürmez, sürmez. Tatlım getirsene bana onu. Bunlar senin Ayşe'cim.
Ne o?
Sim kart ve telefon.
Hayır, gerek yok ki. Verdi ya Suna anne bir tane.
Canım benim, sen demiyor musun bu kadın beni her gittiğim yerde buluyor diye? O telefon yüzündendir. Bence sen ilk iş o telefondan kurtul. Bunu kullan.
İpek. Teşekkür ederim.
Senin bana yaptıklarının yanında az bile bu. Bak ne diyeceğim. Sen şimdi otelden ayrılıp benim yanıma yerleş. Biraz da bende kal.
Yok ama zaten yatılı kalacağım dedim ya. Gerek yok.
Doğru, haklısın. Kemal Bey beni arasın. Ben referans olurum sana. Cezaevinde çocuğuma nasıl güzel baktığını bir bir anlatırım.
İpek ya.
Ya şaka tabii ki canım ya. Ben ne diyeceğimi çok iyi biliyorum. Sen rahatla. Bana bırak. Ben de.
Tamam.
Ha bu arada kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.